Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda e, biliyorsunuz Steam'den oyun indiriyoruz ve bazen sistemi formatlamamız gerektiğinde oyunu formatlamadığımız C D, yani oyunların oyduğu C D'yi formatlamıyoruz. Ama oyunları tekrardan senkronize edip e, Steam'den bilgisayara geri yüklediğimizde ve kısa yol oluşturduğumuzda böyle görselsiz kötü bir kısa yollar oluşturuyor. Şimdi bunun çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Bunun çözümü çok basit. Öncelikle burada özellikler dememiz gerekiyor. Ondan sonra simge değiştir diyorsunuz. Göz at kısmına geliyorsunuz. Ondan sonra burada oyununuzun dosyasını bulmanız gerekiyor. Ben oyunları F klasöründe kurmuştum. Pardon, F klasöründe değil, yanlış söyledim. Şimdi hangi oyun bizimkisi? C S G O Global Offensive. Buradan hemen seçiyorum arkadaşlar. Seçtikten sonra aç diyorum. Tamam'a uyguluyorum. Buradan uygula, tamam. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar basit. Pardon, şöyle yanlışlıkla mouse'a tıkladım. Ondan sonra özellikler, tekrardan simge değiştir. Göz at. Bu sefer şu anki oyunumuz ne? Dead by Daylight. Evet, şu an bu oyunu ben bulamadım çünkü ben bu oyunu şeye kurmuştum. E'deki klasörüme kurmuştum. Downloading. O da silinmiş arkadaşlar maalesef. Dead by Daylight zaten bende şu an yüklü değil. O yüzden bulamıyoruz. Bir dakika, yanlış şeye tıkladım. Şurada hemen göstereyim size. Dead by Daylight bende yüklü değil. Bir nedenden dolayı herhalde diskimde hata var. O yüzden zaten bu yüklü değil. Diski sıfırlayacağım zaten ya. O D diskini. Burada Devour var. Devour yüklü olan bir oyun. Hepsini aynı şekilde böyle göz at demesiniz. Burada zaten Steam Library dedikten sonra Common kısmı var. Common kısmında hepsini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada Devour çıktı. Buradan hemen aç dedikten sonra tamam, uygula, tamam. Görmüş olduğunuz gibi şimdi ben bunların hepsini düzelteceğim ve böyle böylelikle güzel bir görünüm kazanmış olacağım. Bu videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu kadar basit, bu kadar kolay. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. İyi günler dilerim.